Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size marş motoru ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Marş motoru nedir? Marş motorunun arızaları ve belirtileri nelerdir? Öncelikle marş motoru aküden aldığı elektrik enerjisiyle çalışan ve motordaki ilk hareketi sağlayan sistemdir. Kontağın çevrilmesiyle harekete geçirilen elektrikli motor, krank miline bağlı olan volant dişlisinin dönmesiyle yakıt hava karışımının motora dolmasını ve pistonların ilk hareketini sağlamasını yapar. Standart bir araçta en fazla enerji tüketen kısım da arkadaşlar marş motorudur. Marş motoru çünkü bir DC motordur. Üzerindeki sargılar yüksek tork yaratabilmek için aşırı güçlü bir enerjiye ihtiyaç duyar. Yani amper yüksek olmalıdır. O yüzden zaten marş motoruna direkt aküden kalın bir kabloyla enerji aktarımı sağlanır. Marş motoruna bastığınızda aracınızın o an farları ve iç ışıklandırmaları yanıyorsa bunlarda hafif bir kısılma görülebilir. Marş motorunun maksimum çalıştırma süresi en fazla 10 saniyedir arkadaşlar. 10 saniyeyi çok fazla geçirmemek gerekir. Marş motorlarının motora ilk hareketten başka hiçbir faaliyeti yoktur. Marş motorunun arızaları nasıl anlaşılır? Marş motoru arızalanmadan önce ve arızalandığında sizlere, yani araç sürücülerine bazı sinyaller vermeye başlar. Arıza belirtileri genelde marş dinamosundan ses gelmesi, tık tık diye veya marş dinamosu dişlisinden ıslık sesinde bir ses çıkarması, ince tiz bir ses veya marşa basınca kaçırma, cırtlama sesleri, motorun zayıf bir şekilde dönmesi veya marş motorunun hızında ve sesinde oluşan dalgalanmalar, yani bir yükselmesi, bir düşmesi gibi düşünebilirsiniz. Aracın marşı geç alması veya aracı geç çalıştırması veya en kötü ihtimal hiç marş almaması. Aracınızda eğer marş tık tık yapıyorsa ilk bakmanız gereken yer akünüzdür arkadaşlar. Akünüzün sağlam olup olmadığını test etmeniz lazım. Akü bittiyse de marş basmayacaktır. Akünüzün sağlam olduğundan eminseniz ve hala marşa bastığınızda aracınız çalışmıyorsa kesinlikle marşla ilgili sıkıntılar var demektir. Yine çok çok böyle önemli olmadığı durumlarda aracınızı vurdurmayın arkadaşlar. Vurdurmadan çalıştırabilecekseniz önce o yöntemi deneyin ama oldu, hiçbir imkanınız yok. O zaman yapacak bir durum yok arkadaşlar. Aracı vurdurarak çalıştırabilirsiniz. Manuel araçlarda vurdurma yapılabilir fakat otomatik vitesli, otomatik şanzımanlı araçlarda vurdurma ne yazık ki yapılamamaktadır. Eğer elinizde varsa aktarma kablolarınız, bununla başka bir araç üzerinden aküyü bağlayarak aracınızı çalıştırıp en yakın tamirciye kadar gidebilirsiniz. Bunun dışında da direkt aküyü alıp olduğu yerde değiştirmeniz gerekir. Otomatik vitesli araçlarda vurdurma yapılmaz arkadaşlar. Marş motoru belli başlı parçalardan oluşur. Bunların başında marş dişlisi, marş solenoidi ve ana gövdemiz, yani rotorun, kömürlerin bulunduğu kısım arkadaşlar. Marşa ilk bastığımızda marş solenoidine normal 12 volt enerji verilir. Bu enerjinin sayesinde marş solenoidi manyetik bir alan oluşturur. Bu manyetik alanın sonucunda içerisinde bulunan mekanizma hızlı bir şekilde geriye doğru çekilir. Bu geri çekilme anında Bir çatal vasıtasıyla marş dişlisi volantla birleşmesi sağlanır. Solenoid içerisinde bulunan pimi hızlıca geri çektiğinde en sonda bulunan switch'in üzerine bir baskı uygular arkadaşlar. Bu baskı neticesinde aküden gelen kalın kablomuzla marşa giden kalın kablomuz bir birleşim sağlar. Bu birleşim sonucunda da rotorumuz üzerinde bulunan kömürler elektriklenir. Bunun sayesinde rotor gövdesi yüksek tork üreterek motorumuzu çevirmeye başlar arkadaşlar ve aracımız çalışır. Şimdi gelelim arkadaşlar benim marş dinamosunun tamirine. Bu sene aracımı yaklaşık 19. yılı itibariyle ağır bir bakıma alıyorum arkadaşlar. Şanzıman ve triger setleri vesaire bunları sökmüşken marş motorumuzun da bakımını yapmak istedim arkadaşlar. Marş motoru normalde yeni tip araçlarda o kadar zor bir bölgede ki arka kısımda kalıyor arkadaşlar. Normal günlük bir şeyde söktürmeye kalktığınızda aşırı bir pahalıya geliyor. Sadece marş motorunu söktürüp tamire göndermek ciddi bir maliyet açıyor. Marş motorunun belli periyotlarda bakımlarını yaptırdığınızda ekstra masraftan da kurtulmuş oluyorsunuz. Hazır benim aracım ağır bakıma girmişken ben marş motorunun da sökülmesini istedim. Çünkü zaten şanzıman indirilecek, baskı balata değişecek. Bu esnada da marş motorunu yerinden çıkartıp götürüp bir bakımını yaptırmak istedim. Marş motorunun bakımları genelde 150-200 bin kilometredeyken yapılması gerekir arkadaşlar. Marş motorumuzun kömürleri öyle her daim bozulabilecek veya bitecek durumda değildir. Marş motorum yaklaşık 180 bin 200 bin kilometredeyken bir arıza verdi. Bakımını yaptırdım. Şu an aracım 300 bin üzeri bir kilometrede. Marş motorumda bir arıza yok, bir hata yok, bir problem yok. Fakat hazır ağır bakıma girmişken marş motorunu bir elden geçirmek, varsa üzerindeki kömürleri falan bir değiştirip, yağlayıp, temizleyip yerine takmayı istedim arkadaşlar. Bu yüzden marş dinamomuzu söktürdüm. Şimdi alıp marş motorumuzu ustamıza götüreceğim arkadaşlar. Çınar Dinamo Güngören Sanayi Sitesi'nde bulunuyor arkadaşlar. Ali Usta'ya götüreceğim ve komple iç dış diyelim bakımlarını yaptıracağım. Evet, ustamızın dükkanına yaklaştık arkadaşlar. Geldim. Gerçekten Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi'nde ender bulunacak ustalardan biridir arkadaşlar kendisi. Benim tavsiyemdir. İsmimi de söyleyerek gidebilirsiniz. Sizlere elinizden geldiğince mutlaka yardımlarını esirgemeyecek, yapacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi marş motorumuzun söküm işlemlerini yapıyor Ali ustamız. Komple arka taraftaki kömür mekanizmasını çıkardı. İç rotor bölgesini söktü.
Ve şimdi marş solenoidini söküyor arkadaşlar. Marş solenoid valfi gerçekten önemli bir parçadır arkadaşlar. İlk 12 voltun geldiği ve içindeki milin hareket ettiği kısım bu arkadaşlar. Marş solenoidi ön kısmında bir çatal, iç kısmında geri darbe emici bir yayının olduğu bir mekanizmadan oluşuyor. Ön tarafta zaten çalıştırdığı kısım tamamıyla bizim volant dişlimizle birleşecek olan marş dişlimiz arkadaşlar. Bizim ürünümüzde hiçbir sorun yok, bir problem yok. Ama benim kömürlerimin ömürlerinin bayağı bittiğini düşündüğüm için hazırda ağır bakıma girmişken bunu komple söktürdüm. Bir sonraki videomda ağır bakımı komple videoya aldım arkadaşlar. Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Neler yapıldı ve nasıl yapılıyor, neler sökülüyor, hani ne işe yarar gibi. O videomuzda da yine bir ustamızı size tanıtacağım. İşiniz düşerse kendilerini ziyaret ederek fiyat teklif alabilirsiniz. Dinamomuz, marş dinamomuz komple söküldü arkadaşlar. İç dış bir temizliği yapıldı. Üzerindeki tozlar vesaire alındı. Şimdi komple bir elden geçirip gerekli kontrollerini de yapıp tekrar toplayacağız. Marş dinamosu parçalarımız arkadaşlar. Kömürlerimizin bulunduğu bölüm %50'den aşağıya düşmüş durumda. Marş solenoid valfimiz, manyetik alan oluşan bölüm burası. Marş dişlimiz ve iç kısmında bulunan yay ekipmanı. Solenoid valf geriye gittiğinde marş dişlisini ileri iten çatalımız. Ana torku oluşturan marş rotorumuz arkadaşlar. Arka kısmında da rotorun kömürlerle temas ettiği bölge bulunuyor. Manyetik mıknatısların olduğu gövde kabı arkadaşlar. Manyetikler sayesinde hızlı bir şekilde dönmeyi sağlıyor. Şimdi tekrar bütün parçaları tek tek topluyoruz. Gerekli yerlerin yağlamaları yapılıyor. Ustamız solenoid valve'in içerisinde bulunan pimin de yağlama işlemlerini yaptı, temizliğini. Şimdi tek tek tüm parçaları yerleştiriyor. Marş solenoidi kolay kolay bozulmuyor fakat bozulduğunda bunun da tamiri mümkün. Yüksek miktarlar verip komple marş değişikliğine gitmenize gerek yok. Tüm üzerinde bulunan parçaların yedekleri bulunuyor arkadaşlar.
Rotor gövdemizi bir matkap yardımıyla kömürlerin temas ettiği yüzeyde bulunan çizikleri komple zımpara yöntemiyle düzeltiyoruz. Rotor kafa kısmında bulunan marş dişlisi ile birleşen kısım gres yağı ile komple yağlanıyor. Marş kömürlerinin bulunduğu mekanizma her zaman bir takım halindedir arkadaşlar. Genelde yeni tip bütün marş dinamolarında böyle hazır bir kit halinde direkt alıp takılıyor. Eski tip marş dinamolarında ise kömürleri punta yardımıyla eskilerini yerinden çıkartıp yenilerini puntalayarak, yani kaynak yapma yöntemiyle değiştiriliyor. Bu marştan marşa değişiyor fakat genel itibariyle tüm marşlar aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Ürünümüzün komple toplanması bitti. Elektrik bağlantısı yapılıyor. Bu biraz önce bahsettiğim kısım arkadaşlar. Kömürlerden gelen kalın kablomuz marş solenoid üzerinde bulunan kalın bir pime vidalanıyor. Diğer boşta kalan pim ucumuz şu an elektrik verdiyse aküden gelen kalın kablomuz marş solenoidini devreye alarak çatalın ileri geri ve rotorun hareketini test etti. Tekrar tüm vidaların kontrolü yapılıyor ve ürünümüz artık araca takmaya hazır halde arkadaşlar. Bu gördüğünüz eski kömürler arkadaşlar. Yaklaşık %40 civarında henüz daha var. Yani tamamıyla bozulmuş durumda değil. Yaklaşık 150-200 bin kilometre civarında hiç marş motoru tamiri yaptırmadıysanız bakımı mutlaka böyle ağır bir bakıma girdiğinizde ihmal etmeyin. Bunu yaptırın. Marş motoru ile ilgili vereceğim bilgiler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.